Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Mitsubishi L200'ü tanıtacağım. Bu aracı daha önce videolarımda görmüş olabilirsiniz. Benim öz dayımın arabası. Bu hafta sonu ben dayımdan bunu çaldım. Evet. <laughs> Buralara getirdim, araziye soktum sizlere tanıtmak için. Bir de rengine ve kullanım şekline uygun bir ortama getirdim aracı. Bakın ormandayız, arazideyiz şu anda. Şimdi bu aracın size detaylarından bahsedeceğim. Benim gözümde bu bir tam kamp arabası. Yani siz de bu işlere meraklıysanız bir araç alayım, rahatlıkla kampa gideyim, ormana gideyim, araziye gideyim. Benim her ihtiyacımı görsün, şehir içinde de kullanayım, arazide de kullanayım, ufak tefek eşya da taşıyayım. Her türlü kamp ekipmanlarımı doldurup bagaja kaçayım derseniz dediğim gibi birinci sırada bence L200 biçilmiş kaftan. Şimdi bunun neden böyle olduğuna ve detaylara geçelim. Tip itibarıyla bu bir kamyonet. Ruhsatta da zaten N1 kamyonet tipinde geçer. Ama biz bunu bu şekilde bir kabin vasıtasıyla kapattık. Burası devasa bir saklama alanı oldu. Şimdi bunun içerisinde benim dayımın bazı teknik ekipmanları var ama şöyle ne kadar geniş olduğunu şöyle izah edeyim. Bayağı bir geniş ortam.
Şöyle de açtığımız zaman bu bagajı komple silme dolduruyorsunuz. Ve yani muhteşem bir saklama alanı. Her türlü kamp ekipmanlarını böyle rahatlıkla alıyor. Hatta odun da taşıyorsunuz. Her şeyi taşıyabiliyorsunuz. <laughs> Öyle izah edeyim. Bu araç standart değil. Tabii ki üzerinde bir dolu ekipman var. Peki ben bu ekipmanları neden anlatıyorum? Size bir fikir versin diye. Yani böyle bir araç yapmak istiyorsanız bu size örnek olabilir. O yüzden size bazı ekstra durumlardan bahsedeceğim. Bir örnek oluşturması açısından. Tabii ki artık anlatmaya gerek yok ama poliara zırh kaplamadan bahsetmek istiyorum. Bu zaten bir önceki L200 videomda size kartını bırakıyorum. Oradan izlersiniz. Şnorkelimiz var tabii ki aktif. Gece zifiri karanlık için LED aydınlatmalarımız var. Kesinlikle şehir içinde kullanmıyoruz. Yan tentemiz var. Bu tente açılıyor. 2,5 metre 3 metre olması lazım. Bayağı bir altında bir alan oluşturuyor. Şöyle çıkmak gerekirse güneş panelimiz var. Biraz tozlanmış ama. Şimdi şurada sepetimiz var. Bunu kabinin üzerine yerleştirdik. Buradaki barlara da güneş panelini bağladık. Bu güneş paneli hemen şu yan kısma aküleri yerleştirdik burada. Bakın burada artı eksi 12 volt çıkışı var. Şu şekilde açılıyor. 13,5 voltu gördük. Bu şekil çakmaklık, herhangi bir alet çalıştırmak için 2 adet çakmaklık girişi, USB şarj cihazları ve 220 çıkışlarımız var. Bu güneş paneli burayı besliyor. Bunun arkasında da ufak aküler var. Akü kapasitesini tamamen istediğiniz şekilde hani ihtiyacınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Bu size kalmış. Hani bizim için kampta biz Webasto falan çalıştırıyoruz. Aydınlatma falan yakıyoruz. Onlar için gayet işimizi görüyor. Bu tarz çift kabin kamyonetlerin, bu tarz araçların arkası birazcık dar oluyor ama 4 kişi rahatlıkla yolculuk yapılabilir ama 5 de sıkıntı olabilir. Yani onun şeyini söyleyeyim. Şoför tarafına gelelim. Evet. Şimdi arkadaşlar aracımız otomatik vites. Arazi vitesimiz burada. Üzerindeki modlar 2H normal 2 çeker demek. Sadece arka tekerler çeker. 4H 4 çeker. Hızlı devir yine önler ve arkalar 4x4'e geçmiş oluyor yani. Bir sonraki modu orta kilit ve ağır takviyeli kilit 4x4. Bunlar çok teknik detay. Başka bir videoda bunlardan size bahsedeceğim. Yani bu aracın da 4x4 olduğunu zaten söylemeye gerek yok. Onun dışında Mitsubishi, yani Japon araçlar genelde böyle göstergeler göstergeler hani daha sade planları çalışmayı severler. Çok fazla böyle buraların kalabalık olduğunu görmezsiniz. Basit yapıda olur her şey. Bunların artık biliyorsunuz ne olduğunu.
Yani şöyle bir yol bilgisayarımız var. Bu ortalama 15 litreye bakmayın arkadaşlar. Araziye girdiğim için tabii düşük devirde rampa tırman, araziye gir çık, zaten bu rakam böyle yukarı çıktı. Şimdi bu tarafta şöyle patinaj şeyi ESP'yi kapatan bir tuş var. Bu arazide bizim işimize yarıyor. Şurada bir ekstra daha 12 volt çıkışımız var. Bir de burada şu arkadan şu arka camı indirip kaldırılabilen bir tuşumuz var. O da şurada. Yani arkadaşlar yine önceki videomda bazı araçlara bir taş atmıştım. Burada da atacağım. Bu araç 2007 model ve hani 4 cam otomatik denir ya, bu 5 cam otomatik. <laughs> Yani 5 cam otomatik arkadaşlar. Bütün camlar bakın burada inip kalkıyor. Beşincisi de hemen vitesin şurada yanında. Yani 2024 yılında hala kollu üreten üreticilere selam olsun. <laughs> Bu diyebileceklerim bu kadar. Şurada bir gözlük koymak için böyle bir alan var. İşte torpido yine şöyle yeterli. Saklama alanları da sağda solda ve arkada. Burada da ufak bir cep bulunuyor arka koltuklarda da. Sizlere biraz motordan bahsedeyim. Şöyle kaputumuzu açalım. Mitsubishi'nin 4D56 kodlu DID dediği bir motoru var. 2,5 litre dizel. Şöyle görmüş olduğunuz üzere turbo beslemeli bir motor. Ben bu motorun gayet torkunun ve gücünün bu araç için yeterli olduğunu düşünüyorum. Gayet kullanışlı, kolay kolay sorun çıkarmayan bir motor arkadaşlar. Bu motor Mitsubishi'nin yine birçok aracında kullanıldı. Benim Pajero'mun da bazı modellerinde yine bu motor kullanıldı. Seneler içerisinde birazcık teknolojik eklentiler, çıkarımlar oldu tabii ki. Ama genel anlamda bu 4D56 dediğimiz motor gayet başarılı, stabil, sıkıntısız bir motor. Hatta sesini duyalım artık. Motorunun 136 beygir olduğunu hatırlıyorum. Bunun bir üst kasasında 178 beygire çıkıyor. Onlar sanıyorum bu Euro 4'tü, onlar Euro 5 olması lazım.
Ama ben seviyorum bu aracın hani motor sesini. Şimdi birazcık size yürütme maliyetlerinden bahsedeyim. Bu aracın MTV'si 1308 TL 6 aylık çarpı 2 senelik oluyor biliyorsunuz. Yakıtına gelecek olursak arkadaşlar bu dizel bir araç. Mazotlu yani. Şimdi şöyle, bizde iki tane L200 var biliyorsunuz. Bu otomatik vites olanı dayımın arabası. Bir de siyah memlekette kullandığımız o manuel vites. Şimdi şöyle izah edeyim. Manuel vites olan araç yaklaşık 8 litre ile 10 litre arasında 100 kilometrede yakıt tüketiyor. Bu kullanmanıza bağlı olarak değişiyor. Yani 8 ve 10 arası. Bu araç ise 10 ve 12 arası bir yakıt tüketiyor şu anda günümüz şartlarında. Yani otomatik vites olduğu için bir %20 civarı, belki bir %15, %20 civarı bir tık daha fazla yakıyor. Ona göre tercihinizi şey yapabilirsiniz. Ama çok başarılı bir otomatik vitesi var. Zaten Japonların otomatik viteslerine hani diyecek laf yok. Onun dışında sigorta mevzusuna girmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sigorta arabayla alakalı bir durum değildir. Sigorta tamamen size bakar. Siz geçmişte ne kadar kaza yaptınız mı, yapmadınız mı, hasarsızlık indiriminiz, yaşınız, oturduğunuz şehire kadar birçok etkende size sigorta fiyatı çıkar ve sizin arabanızla alakalı pek bir durum değildir. Yani sıfır bir arabayla, dediğim gibi benim 93 model arabamda aynı sigorta çıkabiliyor. Arabaya bakmıyor, tamamen şahısa, size bakıyor. O yüzden sigorta fiyatını yani ortalama herhalde bir 3000, 3500 lira gibi bir rakam diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Tam o civarlarda bir şeydi. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik şimdi. Sizlere aracı yüzeysel olarak tanıttım ve yürütme maliyetlerinden de bahsettim. Ben çok teknik detay girmiyorum. Bir önceki videomdan da aldığım tepkilere bakılacak olursak bu şekilde yüzeysel tanıtımları sanıyorum takipçilerim sevdi. Buna devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sahip olduğumuz çevremdeki araçları tanıtmaya devam edeceğim. Bu şekilde ilginç bir aracınız varsa, hani ilginçten kasıt hani kendi tarzınızı oluşturduğunuz bir aracınız varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin aracınızı da tanıtımını yaparız. Hiç sıkıntı yok. Eğer bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Benim amacım olabildiğince insana ulaşıp bu sporu, bu merakı, bu hobiyi yapmak isteyen daha çok insana ulaştırmak. Tamamen gayem o şekilde ve bildiğim, tecrübe ettiğim konuları paylaşmak. Hepinize hoşça kalın diyorum.